Beraberim. Arkadaşlar nasılsınız?
Let's go!
İyisinizdir. Arkadaşlar bugün abimle oyun oynayacağım. Ee, inşallah güzel bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar bir de Oyun Tufan'ı diye kanalım var ya, şu an çektiğim kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Beni çok mutlu etmiş, etmek, etmiş olursunuz. Arkadaşlar şey bana yorumlarda nasıl videolar çekmek istediğimi söylerseniz nasıl videolar istediğinizi istediğiniz videoları çekebilirim mümkünse.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar videoya geçelim. Başlayalım. Arkadaşlar ben nasıl ses sesimi çıkartmayı nasıl video çekebilirim falan diye araştırdım falan. Bu uygulamayı buldum. Böylece artık mikrofonu mikrofonu çekeceğim. Arkadaşlar benim e, yedi bin kupalık sekiz bin kupalık ne hesabım vardı, onu sildim. Çünkü bir şey çıkmıyor. Çok az karakterim vardı. O yüzden yeni hesaba geçtim. Abim şu an şu an abim çok şanslı. Mesela para falan çıkartıyor. İnternet. Aa, ben neden rushlandım? Arkadaşlar yakında Fortnite videoları da gelecek. Ya da e, şey P U B G videoları istiyorsanız onları da şey yapabilirim. Abimin arkasına falan. Umarım maçı alırız bu maçı. Abi şansa bak. O da öldü. Helal ben helal be. Beyler çok güçlü, hepsi az. Çok güçlü. Bilmiyorum. Abim olmasa var ya. Arkadaşlar ben böyle videolar falan çekeceğim.
Bling bling.
Arkadaşlar böyle videolar çekmemi istiyorsanız kanala, kanala abone olup like atmayı like atarsanız daha çok böyle türlü videolar çekebilirim.
Let's go get him.
Arkadaşlar ben, e, şey çok az abonem var. Çok az abonem var. E, şu an yirmi abonedeyim. Bana şey abone olursanız çok sevinirim. Abi kurt abim kurtardı beni. Tamam, yeni maça girelim.
Arkadaşlar bu, bu uygulamada şey bir de yüzümü gösterecek bir şey var.
Let's go get him.
Ona ona filan bakamam, bulamadım. Ejderha var çünkü. Ben ortaya gidiyorum. Abi Shelly'nin özelliği şeyi şey çok kötü ya. Kaptırdım. Abi ortaya girmek riskli. Aa Piper, Piper, Piper. Piper. Kralsın sen ya. Lan. Abi bu şans, yemin ederim şans ya. Adam gelir ultiyi bana harcar ya. Arkadaşlar Nani geldi yeni. Çıkartırsam mutlu oldum ama güzel bir karakter değil. Mesela oldu. Kesin öldü. Benim ultim var. Ha Poco oraya gitti. Son tek, tek kişi ya. Alırız belki. Oy yargı dağıttı.
Bling bling.
Şeyin ultisi efsane. Arkadaşlar bir video daha şey bir maç daha yapalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Çok uzun olmasın. Çünkü indirirken uzun sürüyor bayağı. Abim yarın abimle V S maçı gelecek. Efsane olur ya. Abimle V S atacağım. Ben çok önceden erken başladım ama sonradan bu oyunu bıraktım. Fortnite falan oynuyorum çünkü.
Let's do this.
Arkadaşlar bu arada ben Fortnite oynayanlarınız varsa adım Galiptir yetmiş dört. Arkadaşlık isteği atarsanız sizinle video çekebilirim. PlayStation'dan oynuyorum. Efsane oyunu aldık. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videolar istiyorsanız daha uzun yapabilirim. Bu video biraz kısa sürdü. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
I'm